Teşekkür ederim. Baba yarıştayım. Nerede bu ÖDCSPC ailesi?
Ne? Ben?
Yarıştayım. Ta Özer'le yarışıyorum şu an.
O kim oğlum?
Ben de tanımıyorum. Yarışıyoruz işte baba.
Kardeş.
Arkadaşlar Leyhim, Mehmet senin
Berkem diyor.
yakalayacağım Mehmet. Seni yakalayacağım.
Yerimiz dedik. Dayı abi.
<laughs> Baba yarıştayım şu an. Yani ESFC, ÖDC, SFC ailesini bekliyorum ha.
Kanka yanlış.
Yüklenin Kerem abi cansın. Ya Cellat şuraya gel, yeniliyor, gerideyiz geride. Yeniliyor, bir şeyler yapmamız lazım. Böyle ahvakla ne yapacağız ya biz? Kalkın bir şeyler yapak ya.
Varsa yoksa Emrullah Sürmeli.
Lan hadi baba ne bakıyorsun bana? <laughs> Ya baba sen kafayı içiyorsunuz kardeşim. Teşekkürler gözlük.
Emo.
Cellat.
Allah'a emanetsin, öpüyorum. Ha canım.
Cellat. Bak herkes ne yapıyor mu burada?
Ha kankam. Hı.
Cemcel yazıyorlar.
Emo ben gidiyorum kardeşim. Öpüyorum seni de.
Kanka ya kendine iyi bak.
Yüreğinden.
Nazım Polat falan teşekkür ederim. Baba yarıştayım. Nerede bu ÖDCSPC ailesi?
Ne? Ben?
Yarıştayım. Ta Özer'le yarışıyorum şu an.
O kim oğlum?
Ben de tanımıyorum. Yarışıyoruz işte baba.
Kardeş.
Arkadaşlar Leyhim, Mehmet senin
Berkem diyor.
yakalayacağım Mehmet. Seni yakalayacağım.
Yerimiz dedik. Dayı abi.
<laughs> Baba yarıştayım şu an. Yani ESFC, ÖDC, SFC ailesini bekliyorum ha.
Kanka yanlış.
Yüklenin Kerem abi cansın. Ya Cellat şuraya gel, yeniliyor, gerideyiz geride. Yeniliyor, bir şeyler yapmamız lazım. Böyle ahvakla ne yapacağız ya biz? Kalkın bir şeyler yapak ya.
Varsa yoksa Emrullah Sürmeli.
Lan hadi baba ne bakıyorsun bana?
Varsa yoksa Emrullah Sürmeli.
Lan hadi baba ne bakıyorsun bana? <laughs> Ya baba sen kafayı mı yemişsin? Deli mi oldunuz oğlum ya? Cellat ben gidiyorum baba, bir şey diyor mu?
Kanka bir şey diyorum. Oğlum ben burayı mı çizdim tırnağımla?
Kasap et derdine, koyun can derdine. Baba ben gidiyorum, bir şey diyor mu?
Kanka yanlış söyledin. ÖDC FC.
ÖDC, FC'ye buradan selam olsun kardeşlerime.
Cellat. Arkadaşlar aradaki farkı açmamız lazım. Şu an çok yaklaştılar bize. Ya ne gülüyorsun oğlum, ağzında sakız, hadi git lan. <laughs> Memo. Ya siz bizle dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? Teşekkürler gözlük.
Emo.
Cellat.
Allah'a emanetsin, öpüyorum. He canım.
Cellat. Bak herkes.
He kankam.
Cellat. Arkadaşlar aradaki farkı açmamız lazım. Şu an çok yaklaştılar bize. Ya ne gülüyorsun oğlum, ağzında sakız, hadi git lan. <laughs> Memo. Ya siz bizle dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? Teşekkürler gözlük.
Emo.
Cellat.
Allah'a emanetsin, öpüyorum. He canım.
Cellat. Bak herkes ne biliyor mu burada?
He kankam. Hı.
Cemcel yazıyorlar.
Emo ben gidiyorum kardeşim. Öpüyorum seni de.
Kanka gel kendine iyi bak.
Yüreğinden.
<laughs> Dikkat et, görüşürüz.
Bilerek yapıyor. Evet. Bu kadar da bilerek yapılmaz be.
Emmo'da da bir Cemce.
Az önce böyle oldu. Tırnağım buraya şey yaptım, bak yüzüm çizildi.
Sen beni ne çağırdın kanka?
Yüzüm çizildi ya. Bıktım o. <laughs> Bıktım yüzümü çizmesinden. Bilerek yapıyor. Evet. Bu kadar da bilerek yapılmaz be.
Emmo'da da bir Cemce.
Az önce böyle oldu. Tırnağım buraya şey yaptım, bak yüzüm çizildi.
Sen beni ne çağırdın kanka?
Yüzüm çizildi ya. Bıktım o. <laughs> Bıktım yüzümü çizmesinden.
Anlamıyorum hacım ben böyle. Yüzümüz çiziliyor. Sen beni ne çağırdın hacım? Hı?
Yüzümü çizdim.
Sen benim siyah
Bu konular hakkında bahsedince vallahi bak içim böyle bir kıpır kıpır oluyor. Böyle bir hemen bir yere saldırasım geliyor. Kafayı yiyorum. Kapatacağım, kapatacağım. Kapatacağım. Ona buna bakmayın. Önünüze gelen disi vurun. Ne olursa olsun ya. Keyfinize ve kayanıza bırakıyorum bu saatten sonra. Sizi herhangi bir... Bak sizi bir engelleyen olmayacak bundan sonra. Sizi engellemeyeceğim. Keyfiniz ve kahyanız nasıl ve ne istiyorsa öyle yapabilirsiniz. Benim için iyi olacağını düşünüyorsanız bunu halledebilirsiniz, yapabilirsiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hepinizi kocaman yürekten öpüyorum.